Hayatımın bu noktaya geleceğini asla tahmin edemezdim. kırk yedi yaşındayım, evli ve bir çocuğum var. Dürüst olmak gerekirse, hayatım kırık bir plak gibi hep aynı döngüde dönüp duruyordu. Bir gece hemşiresiyim, bilirsiniz, insanı her şeyi sorgulatan şeyler gördüğünüz bir iş. Bir süre sonra alışıyorsunuz. Tuhaf saatlere, sürekli yayılan hastane kokusuna, insanı dehşete düşüren hikayelere. İş dışındaki hayatım ise oldukça renksizdi. İşe gidiyor, eve geliyor, uyumaya çalışıyor ve sonra bu döngüyü yeniden tekrarlıyordum. Haftada beş gece. Bu, benim hayatım haline gelmiş bir rutindi. Ama beni tamamen kaybolmaktan koruyan bir şey vardı, bowling. Evet, kulağa teyzelerin aktivitesi gibi gelebilir ama ben bayılıyorum. Benim kaçış noktam. Sırf bir şeyler yapmak için geçen sene bir lige katıldım. Ve aslında bu konuda hiç de fena olmadığımı keşfettim. Hatta bir turnuvaya bile katılmaya hak kazandım. Gerçekten prestijli bir turnuva, üç saatlik mesafedeki bir şehirde düzenleniyordu. Çok heyecanlıydım. Aylarca antrenman yapmıştım. Sanki eski heyecan dolu benliğim geri gelmişti. Ama sonra gerçekler yüzüme tokat gibi çarptı. Oğlum. O bir genç ve biraz isyankar bir dönemden geçiyor, diyelim. Onu bir hafta sonu tek başına bırakabileceğin türden bir çocuk değil. En son denediğimde, eve döndüğümde arkadaşlarından biri arabasıyla garajımın yapısal bütünlüğünü test etmeye karar vermişti. Hiç hoş bir manzara değildi. İlk başta tamam, babası yanında kalır, diye düşündüm. Ama kaderin, belki de Murphy kanunlarının başka planları vardı. O hafta sonu eşimin iş seyahati çıkmıştı. Mükemmel bir zamanlama, değil mi? Sıkışıp kalmıştım. Turnuvayı kaçıramazdım. Çok sıkı çalışmıştım. Ama oğlumu da evde tek başına bırakamazdım. Ne yapardım? Sorumluluk sahibi ama aynı zamanda çaresiz bir anne gibi bir otelde yer ayırttım. İçinde kapalı yüzme havuzu vardı. Oğlumla beraber otele gittik. Sabah uyandığımda kendimi gerindim ve oğlumu uyandırmaya gittim. Hala uyku tulumunun içinde kıvrılmıştı. Onu hafifçe dürttüm, mırıldandı ve diğer tarafına döndü. Ona kahvaltı getireceğimi söyledim ve gelmek isteyip istemediğini sordum.
Pancake diye mırıldandı. Onun uyandığını o zaman anladım. Otel restoranına gittik. Klasik bir açık büfe kahvaltıydı. Lastik gibi omletler, çıtır pastırmalar ve o minik, nedense hep kuru olan kekler. Oğlum tabağını pancake ve şurupla doldururken, ben daha sağlıklı bir omlet tercih ettim. Sessizce yemeğimizi yedik. Kahvaltıdan sonra gitmeden önce bir şeyler yapmak isteyip istemediğini sordum. Yakınlarda bir A V M varmış, dedi. Orada aradığım bir oyun var, belki bulabilirim. A V M'leri pek sevmem. Kalabalık, gürültülü ve hep gereksiz para harcıyormuşum gibi hissettirir. Ama oğlum çok sık bir şey istemezdi. O aslında iyi bir çocuktu. Kabul ettim. Kalabalık A V M'ye gittik ve doğruca oyun mağazasına yöneldik. Aradığı oyunu buldu. İkinci el, neredeyse altmış dolara satılıyordu. İnanamadım. Ama o kadar heyecanlıydı ki ve o kadar nadiren bir şey isterdi ki. İç çektim ve cüzdanımı çıkardım. Oyunu aldım ve bana sarıldı. O içten, mutlu sarılma tüm bu zahmete değmişti. Birkaç saat daha A V M'de dolaştık, vitrinlere baktık ve insanları izledik. Onunla sadece ikimiz olarak vakit geçirmek gerçekten çok güzeldi. Bana o küçükken geçirdiğimiz zamanları hatırlattı. Ergenlik kasveti bastırmadan önceki zamanları. Bowling salonuna döndüğümde kendimi iyi hissediyordum. Dinlenmiştim, oğlumla kaliteli zaman geçirmiştim ve en iyi performansımı sergilemeye hazırdım. Ama anlaşılan, ben en iyi stresli ve yorgunken oynuyordum. İkinci sıradan beşinci sıraya geriledim. Sinir bozucuydu ama pozitif kalmaya çalıştım. Bowling takımından Sara, turnuvayı kazanmıştı. Onun için çok mutluydum. Çok sıkı çalışmıştı. Ödül töreninden sonra birkaçı kutlamaya karar verdik. Bizi de davet ettiler. Ben de gelirim, yeter ki araba kullanmak zorunda kalmayayım, dedim. Otelin tam karşısındaki restorana gittik ki bu mükemmeldi. Zaten kim sarhoşken araba kullanmak ister ki? İçki söyledik. Ben de kendimi biraz şımartmaya karar verdim. Çok içen biri değilim ama ara sıra bir kadeh şarap içerim. O gece bir kadehten fazlasını içtim. Güldük, konuştuk, Sarah'ın zaferini kutladık.
Güzel bir geceydi sanırım. Gece saat bir civarında tökezleyerek otele döndüm. Biraz çakır keyiftim ama aynı zamanda mutlu ve rahatlamıştım. Odamızın kapısını açtım. Oğlum yatağında uyuyordu, televizyon hala açıktı. Onu görünce banyoya gittim, pijamalarımı giydim ve yatağa döndüm. Oda dönmüyordu ama öyleymiş gibi hissediyordum. Başımı yastığa koydum, yorganı çektim ve televizyondaki filme odaklanmaya çalıştım ama bir türlü uyuyamıyordum. Sadece uzandım ve turnuvayı, oğlumu ve genel olarak hayatı düşündüm. Sabah saat üç civarıydı ki, oğlumun yatağında kıpırdandığını duydum. Ona baktım ve yorganının inip kalktığını gördüm. İlk düşüncem, ah, yani her ebeveyn için, özellikle de bir ergenin annesi için bu normal bir düşüncedir. Yavaşça hareket ediyordu, sessiz olmaya çalışıyordu ve muhtemelen düşünüyordu. Uzun zamandır izledikçe daha çok büyülendim. Kulağa garip geliyor ama gerçek. Tuhaf bir heyecan hissettim. Bu çok yanlış diye düşündüm ama kendime engel olamadım. Onun ne yaptığını bilmeden bile heyecanlanmıştım. Sadece birkaç metre ötemde, yasak ve tabu hissi vardı ve yaklaşık on dakika sonra bu his beni sarhoş etti. Ben de yani, uzun zamandır hissetmediğim şeyleri hissettim. Kendime durmadan acaba bitecek mi diye soruyordum. Belki de şarabın etkisiydi ya da sadece yalnızlık. Ama dayanamadım daha fazla. Yardım ister misin diye ağzımdan kaçırdım. Hayır derse uyurgezerlik yapıyormuş gibi davranabilirdim. Ama şaşırtıcı bir şekilde evet dedi. İşte o anda şimdi ne yapacağım diye düşündüm. O tek kelime evet havada asılı kaldı. Çıplak, inkar edilemez bir gerçek gibiydi. Sanki bir şalter atlamış, ya olsaydı ve yapmalıydım sorularının arasındaki bariyer yıkılmış, yerini garip bir kaçınılmazlık hissine bırakmıştı. Sanki kendi hayatımı uzaktan izliyordum. Garip bir mesafe, bir gerçek dışılık hissettim. Sanki vücudumdan çıkmış, ahlakın ve toplumsal beklentilerin kısıtlamalarını geride bırakmıştım. Evet kelimesi havada asılı kalırken, ayaklarım garip bir uyuşuklukla yatağına doğru yöneldi. Oda, televizyonun yumuşak ışığıyla loş bir şekilde aydınlanıyordu. Odayı boydan boya geçen uzun, çarpık gölgeler dans ediyordu. Yatağının kenarında durdum, kalbim göğüs kafesinde deli gibi çarpıyordu.
Sessizlik kulaklarımda uğulduyordu. Vücudundan yayılan sıcaklığı hissettim, elle tutulur bir sıcaklık beni ona doğru çekiyordu. Bir an duraksadım. Elim yorganın kenarında asılı kaldı. İçimde sessiz bir soru yankılanıyordu. Sonra yavaşça ve bilinçli bir şekilde elimi uzattım ve onu açığa çıkaracak kadar yorganı çektim. Orada gözleri kocaman açılmış bir şekilde yatıyordu. Şaşkınlık ve tam olarak çözemediğim başka bir duygunun karışımıyla bana bakıyordu. Eli hala o şekilde duruyordu. Onu bölmüştüm. Bir an durdum ve sadece ona baktım, o sırada olanları sindirmeye çalışıyordu. Sanki bir yabancıya bakıyormuş gibiydim, daha önce hiç görmediğim bir oğlum versiyonuydu. Bu, tanıdıklık ve yabancılığın garip bir karışımıydı, anne ve başka bir şey arasındaki sınırın bulanıklığıydı. Hemen hemen karşı konulmaz bir dokunma arzusu hissettim. Titreyen parmaklarımı uzattım ve nazikçe elini çektim. Cildi sıcaktı, hafifçe nemliydi. Bu his sırtımdan aşağı bir ürperti gönderdi. Fısıldadım. Sesim zar zor duyuluyordu. Yardım etmeme izin ver. Bakışlarımı aşağı indirdim ve gözlerimin onun vücudunun çizgilerini takip etmesine izin verdim. Bana tanıdık ama bir o kadar da garip bir şekilde yeni gelen o ince kıvrımlar ve açılar. Açıkça onun heyecanını görebiliyordum. Bir çocuktan bir adama geçişi belirleyen o ince değişiklikler. İçimde bastırılamayan arzular ve yasaklanmış düşüncelerle dolmuş bir halde, ona doğru yaklaşmaya başladım. Kendi elimi izledim. Parmaklarım onun üzerinde yavaşça ve bilinçli bir şekilde hareket etmeye başladı. Yumuşak ama aynı zamanda çok sıkıydı. Bu zıtlık beni sarhoş ediyordu. Kendi nefesim hızlandı, vücudum yasak dokunuşa tepki veriyordu. Uç kısmında parlak bir inci gibi görünmeye başlayan zevk sıvısını izledim. Dilimi uzattım ve onu tatmak için hızla çıkardım. Tuzlu tadı elektrik çarpması gibi içime işledi. Hafifçe titredi ve dudaklarından kısık bir nefes kaçtı. "İstersen yapabilirim," diye fısıldadım, sesim arzudan kısılmıştı. Gözleri bana kenetlenmiş bir halde, sessiz bir yakarışla başını salladı. Başımı eğdim, dudaklarım tenine değdi. Kokusu beni ele geçirdi. İçimde bir sıcaklık dalgası yayıldı. Onu dudaklarımla çevreledim. Tadı ve dokusu, hareket ettikçe tüm vücudumdan geçen bir arzu ürpertisine neden oldu.
Elleri saçımı nazikçe çekmeye başladığında, kısık ve kısık bir sesle ona daha sıkı çekersen daha iyi olabilir, dedim. Dediğimi yaptı ve yeniden arzu dalgası hissettim. Daha da sıkı çek, dedim ve o yaptı. Ben de ona karşılık verdim. Bu duygular eziciydi. Arzu ve suçluluğun, şehvet ve utancın bir karışımı. Sanki bir fırtınanın ortasına yakalanmıştım, dış güçler tarafından ileri geri savruluyordum. Kontrol bende değildi. Kasılıp titrediğini hissettim. Vücudu titriyordu. Doruk noktasına ulaştı. Sıcak bir dalga ağzımı doldurdu. Tadı bana hem tanıdık hem de yasaktı. Bir an şaşkınlık içinde, vücutlarımız birbirine dolanmış bir şekilde yattık. Nefeslerimiz o sessiz odada karışıyordu. Hava, az önce yaptığımız şeyin ağırlığıyla, söylenmemiş duygularla doluydu. Bunu bir alışkanlık haline getiremeyiz, dedim sonunda. Sesim bir fısıltıdan ibaretti. Bu bir yalandı. Normallik görüntüsüne tutunmak için çaresiz bir girişimdi. Ama kelimeler boş hissettiriyordu. Sanki tutamayacağım bir söz gibiydi. Konuşmaya, ne olduğunu anlamaya çalıştık ama kelimeler yetersiz kalıyordu. Hareketler çok kaba, çok karmaşık, çok iç içeydi. Sonra, görünmez bir güç tarafından çekiliyormuş gibi, kendimizi tekrar birbirimize doğru çekerken bulduk. Arzu yeniden alevlendi. Orman yangını gibi yayıldı. Yeniden istedi ve ben reddedemedim. Suçluluk hala oradaydı, aklımın bir köşesinde vızıldayan bir sesti ama ezici bir arzu dalgası tarafından susturulmuştu. Aman Tanrım, diye düşündüm. Yine hazır. Kafamda başka düşünceler uçuşuyordu. Anne ve oğul arasındaki sınırlar, doğru ve yanlış arasındaki sınırlar bulanıktı, çarpıtılmıştı, neredeyse yok olmuştu. Yasaklanmış arzuların bir girdabına, tutku ve suçluluğun bir dansına, bizi sonsuza dek bağlayacak bir sırra kapılmıştık. Sessizlik, yaptığımız şeyin ağırlığıyla ağırlaşmıştı. Odanın havası boğucuydu, söylenmemiş duygularla doluydu. İçimin derinliklerinde yaptığımız şeyin yanlış olduğunu biliyordum. Ahlaki olarak, etik olarak, akla gelebilecek her şekilde. Yine de suçluluk, o boğucu, ezici duygu geçiciydi. Dalgalar halinde geliyor, beni tırmalıyor ve sonra tekrar kayboluyordu. Geride garip, neredeyse rahatsız edici bir beklenti hissi bırakıyordu.
Kendime durmadan, bu bir daha olamaz, diyordum. Yaptığımız şeyi, ilişkimizin gerçekliğiyle bağdaştırmanın bir yolunu bulmaya çalışıyordum. Ama gerçek şuydu ki, sınırlar bulanıklaşmıştı, belki de tamamen ortadan kalkmıştı. Ve düşündükçe onları yok etmek istemediğim daha da netleşiyordu. Bu, karanlık bir sır gibiydi. Günlük hayatımızın altında atan yasak bir heyecan. Suçluluk ve utanç gölgelerde gizleniyordu ama onları garip, neredeyse bağımlılık yapan bir güç hissi bastırıyordu. Dehşet verici bir kesinlikle biliyordum ki bu son değildi. Bu, farklı bir şeyin başlangıcıydı. Karmaşık, tehlikeli, heyecan verici bir şeyin. Kendimi, bu yeni keşfedilmiş dinamiği keşfetmek için başka şeyler, başka yollar düşünürken buldum. Bir sonrakinin nasıl olabileceğini düşünmeye başladım. Yeni dokunma şekilleri, yeni keşfetme şekilleri, şimdiye kadar bildiğimiz her kuralı yıkmanın yeni yolları. Sonra gerçekten uygunsuz fikirler devreye girdi. Kalbimi hızlandıran, tenimi karıncalandıran, her şeyi sorgulamama neden olan fikirler. Keşke diye düşündüm, keşke bu sefer de bunu yapsaydık ama başka bir yerde. Ya sınırları daha da zorlasaydık? Ya da... Bu sırada yeni bir oyunun piyasaya çıkacağı haberini gördüm. Oğlumun çok istediği ve A V M'de bulamadığı bir oyunun. Bu, otele yakın bir oyun mağazasında, turnuvanın olduğu gün satışa sunulacaktı. Bir sürpriz yapalım, diye düşündüm. Hem aramızdaki bu garip durumu normalleştiririz, hem de ona güzel bir hediye vermiş olurum. Oğlum uyandığında ona turnuva salonunun yakınındaki mağazaya gidip, istediği oyunu alacağımızı söyledim. Gözleri parladı. Yüzündeki o saf neşe, içimdeki tüm karmaşık duyguları bir anlığına susturdu. Hazırlandık ve yola çıktık. Otele yakın bir restoran bulup kahvaltı ettik. Kahvaltı sırasında sohbet ettik. Eski günlerdeki gibiydi. Sanki aramızda hiçbir şey olmamış gibi. Giyinmeme dikkat etmiştim. Siyah, dar, diz üstü bir elbise giydim. Üstünde ince beyaz çizgiler vardı. Ayakkabılarım ise topuklu siyah çizmelerdi. Saçlarımı at kuyruğu yapmıştım. Hafif ama kalıcı bir parfüm sıkmıştım. Kendimi güzel ve arzu edilir hissediyordum.
Ve onun da bana baktığını fark ettim. Bakışları eskisi gibi değil, farklıydı. Utanç ve merak karışımı bir ifade vardı gözlerinde. Bu beni heyecanlandırıyordu. Oyun mağazasına gittik. Mağaza kalabalıktı, yeni oyun için sıra vardı. Sıra beklerken birbirimize sokulduk. Onun varlığını her hücremde hissediyordum. Elimi usulca beline attım, o da omzunu bana yasladı. İnsanların arasında normal bir anne oğul gibiydik ama aramızdaki elektrik elle tutulur gibiydi. Ben onun yanında, o da benim yanımda bu yakınlığı hissetmekten keyif alıyorduk. İçimde bir ses fısıldıyordu. İnsanların bizi izlediğini bilseydin ne yapardın? Bu düşünce beni daha da tahrik etti. Hafifçe eğildim ve kulağına fısıldadım. Sırrımızı kimsenin bilmediği ne kadar güzel değil mi? Gülümsedi ve gözlerini kapattı. Sıra bize geldiğinde oyunu aldık. Çıkışta elini tuttum. O da elimi sıktı. Arabaya dönerken elimi onun cebine koydum. O da elini benimkinin üzerine koydu ve beni kendine doğru çekti. O an o kadar yoğundu ki, dış dünya tamamen silinmişti. Sadece biz vardık. O ve ben. Otele döndüğümüzde, odaya girmeden önce asansörde durdum. Kapılar kapandığında onunla baş başa kalmıştık. Elim hala onun cebindeydi. Parmaklarımı onunkine kenetledim ve onu kendime doğru çektim. O da bana yaklaştı. Asansörün aynasında kendimizi izledim. Anne ve oğlu değil, gizemli bir ilişkinin kahramanları gibiydik. Ona yaklaştım, dudaklarımı onun kulağına götürdüm. Sırrımızı kimseye söyleme, olur mu, diye fısıldadım. Gözleri kapandı. Söz veriyorum, diye fısıldadı. Bu fısıltı beni daha çok tahrik etti. Dudaklarımı onun boynuna indirdim, sıcak cildini hissettim. Titredi. Odada hava gergindi. Kapıyı açtım. O içeri girdi ve yatağa uzandı. Televizyonu açtı ama bakışları hala bende takılıydı. Banyo kapısına kadar yürüdüm ama dönüp ona baktım. Gözlerimde ona olan arzu vardı. Duş aldım, uzun zamandır bu kadar rahatlamamıştım. Aynaya baktım, ıslak saçlarımı taradım. Yatağa döndüğümde onu yorganın altına saklanırken gördüm.
Yorganın içinde hareketleri ve sesleri beni ona doğru çekti. Yatağın kenarına oturdum. Yorganı hafifçe kaldırdım. Bana baktı, gözlerinde hem heyecan hem de korku vardı. "Yardım ister misin?" diye fısıldadım. Bu sefer fısıltı çok daha derindi. O da aynı soruyu bana sordu. "Yardım ister misin?" Onun bu soruyu sorması beni tamamen ele geçirdi. "Evet," dedim. O an kontrolü ele geçirdim. Yavaşça elini üzerime koydum. Sıcaklığı ve yumuşaklığı beni sarhoş etti. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Gözlerini kapattı. "Sen de yap," dedim. Yüzünde bir gülümseme belirdi ve o da ellerini benim üzerimde gezdirmeye başladı. Her dokunuşu içimde bir şimşek çakmasına neden oluyordu. Bu dokunuşlar benim en derin arzularımı uyandırıyordu. Bu oyun devam ederken, vücutlarımız birbirine daha da yaklaştı. Ben onun üzerinde, o benim üzerimde. Zaman ve mekan kaybolmuştu. Sadece biz vardık. O ve ben, yasak bir arzunun dansında. Ertesi gün, otelin odayı terk etmemiz için verdiği son saate kadar uyuduk. Uyandığımızda birbirimize bakmadık, dün gece olanlar hakkında konuşmadık. Sanki aramızda hiçbir şey olmamış gibi davrandık. Bu sessizlik, o kadar garipti ki, kelimelerden daha ağır ve yoğundu. Hızlıca eşyalarımızı topladık. Otel odasından çıktığımızda, hava dışarıda bunaltıcıydı. Sıcaktan yüzüm ve sırtım terliyordu, bu da benim için alışılmadık bir durumdu. Arabaya binerken, ona sessizce yaklaştım ve sarıldım. "Turnuva benim için çok önemliydi," diye fısıldadım, "ama seninle geçirdiğim bu zaman daha da önemliydi." Gülümsedi, bu gülümseme her şeyi anlatıyordu. Eve dönerken, içimdeki heyecan ve suçluluk duygusu birbiriyle savaş halindeydi. Ne yaptığımızın farkındaydım. Bunun yanlış olduğunu biliyordum. Ama aynı zamanda, daha önce hiç hissetmediğim bir şey hissediyordum. Bir heyecan, bir arzu ve bir güç hissi. Eve geldiğimizde kapının önünde komşumuzun arabası duruyordu.
İçimden bir ses, eyvah, bir sorun var, dedi. Kapıyı açtığımızda içeride eşim oturuyordu. Karıcığım, ne sürpriz, dedi. İş seyahatim iptal oldu, ben de size bir sürpriz yapmak istedim. Şok olmuştum. Kelimeler boğazımda düğümlenmişti. Bize bakıyordu, gözlerinde bir soru işareti vardı. Yüzünde bir gülümseme vardı ama bana öyle geldi ki bu bir tuzaktı. Oğlumun yüzündeki ifadeyi gördüm. O da şok olmuştu. Eşim bir şeyler anlatmaya devam ediyordu ama ben onu duymuyordum. Bütün bu zaman boyunca ne yaptığımızı, ne düşündüğümüzü, ne hissettiğimizi biliyordu. Belki de bizi izlemişti, belki de her şeyi biliyordu. Bu düşünce içimdeki tüm suçluluk duygusunu kat kat artırdı. Ona yaklaştım. Kalbim göğüs kafesinde deli gibi çarpıyordu. Bir şey söylemek istedim ama ağzımdan tek kelime bile çıkmıyordu. Onun yüzündeki ifade değişmeye başladı. Gözlerindeki gülümseme kaybolmuş, yerini bir öfke ve hayal kırıklığı ifadesi almıştı. "Neyiniz var?" diye sordu, "İkiniz de çok gerginsiniz." Oğlum bir şey söylemek için ağzını açtı ama eşim onu durdurdu. "Biliyorum," dedi, "her şeyi biliyorum." O an, dünya başıma yıkıldı. Sanki bir filmdeydim, her şey yavaşlıyordu. Eşim bize bakıyordu, gözlerinde hem bir anneye hem de bir babaya ait bir ifade vardı. "Biliyorum, ne yaptığınızı," diye tekrarladı, "ve biliyorum ki bu sadece başlangıç." Bu sözler beni tamamen alt üst etti. Bu bir son değildi. Bu her şeyin başlangıcıydı.